Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Clash Royale bölümüyle sizinle beraberim. Arkadaşlar bugün tamamen başlıkta da gördüğünüz gibi kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Baya baya bir biriktirdiğim sandıklar var. İstedim ki bunları sizinle açalım ve gelişimimizi beraber kontrol edelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zaten öğreniyoruz serisindeyiz. En azından kutuların da içini merak ederek arkadaşlar biriktirdim. Sizlerle o heyecanımı gidermeye çalışacağım. Discord'daki arkadaşlar da bizimle. Dostlar sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Abi gerçekten şöyle bir göstermek istiyorum.
Hoş bulduk.
Şurada biriken kutular. Bunun yanında altta biriktirdiğim kutular. Daha sonracıma en son kısmi olarak ekleyeceğim. Klandan gelecek buradaki arkadaşlar kutuyu şu an eklemesem de bunu videonun dahiline ekleyeceğim arkadaşlar. Baya baya bir güzel kutu açacağız. Baya güzel gideceğiz. 5050 kupaya kadar ulaştım. Güzel gidiyoruz. Burada açacağımız flama kutusu var. Abi gerçi 100-100 açıyorduk ya. 3 tane kutu açılacak. Burada da bunları açacağız. Baya güzel ilerlemeyi planlıyorum. Valla artık bu kadar kutu biriktirdiğim için bir like atarsınız. <laughs> Alttan like atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bizleri yeni tanıyan arkadaşlar da kanala abone olarak günlük olarak Clash of Clans ve Clash Royale videoları izleyebilirler. Onun hatırlatmasını yaptıktan sonra ilk olarak taç yolundan başlayacağım. Arkadaşlar bir hedefiniz var mı? Sizce kaç tane EFSO çıkartabiliriz? Hadi bakalım. Bir tahminleri alalım.
Benim görüşüm
Gençler.
Ben en az 4 diyorum.
4 tane çıkar.
4. 4 inşallah. 4 tane bence çok iyi bir rakam. Berat?
Abi en az 4 ya. Çıkaramazsan yani kapat videoyu.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Bakalım abi. O zaman başlıyoruz. Hadi ilk kutuyla başlayalım. 1268 güzel. Bu arada yükselttiğim kartlar da vardı. Onlardan da hemen bahsedeceğim. Oo, <laughs> klonu açtım abi. Klonum açık değildi. Destansı olarak bu çok iyi oldu benim için. Fırın 14 tane. Bu güzel oldu bak. Klonu bekliyordum bu arada. 10 tane ender. Bereket versin. 1267 4 yeşil taş. 44 sıradan. Joker kart vermesi daha güzel oluyor. Bir tane abi destansı dağcı verdik. Goblin kulübesi aldık. Eyvallah. Burada da bir şey yok. Abi şurayı da alalım. 1219 2 taş. Abi efso yok ya. 18 tane elektro ruh. Barbar kulübesi. Genel olarak ne çıkarsa bana lazım da işin açıkçası. Ama tabii ki Efso çıkarsa daha tatlı olacak. Oradaki kartları da yükseltmek istiyorum. Yine PK güzel oldu bu. Dev top falan kullanmıyorum. Ayna bir tane olması az gibi geldi ama destansıyı daha fazla verirse daha iyi olacak. Abi bir şey çıkmıyor. Ne diyorsunuz gençler? Abi golem bir tane.
Ya. Abi bunlar çerez sandık ya.
Abi yani 58 tane elit barbar çıktı. Bak o güzeldi diğer sandıkta. Goblin kulübesini bu aralar kullanmıyorum. 70 bombacı güzel. İyileştirme. PK. Güzel abi bir tane PK. PK 8 tane oldu. 12 tane daha lazım. Abi bu kutuda <laughs> çıkacak bir şeyler. Hadi bakalım abi.
Kesin.
9500 altın güzel. Kaç tane? 200 tane sıradan. 55 tane ender. Abi Efso çıkıyor. 15 tane Joker destansı olması çok mükemmel oldu benim için. Ne geliyor abi? Berat, abi, Alim abi fikrinizi.
Joker kart geliyor.
Joker kart.
Kart gelecek abi.
Kart mı geliyor? Ha bu Joker sandığı mıydı?
Aynen abi. Aynen.
Aynen.
Ben bak o kadar detayını bilmiyorum.
Bunda
Sandıkların içerisine... Ha bu tamamen Joker verdi gerçi. Sandıkların o kadar içerisine hakim değilim çünkü. Aziz Allah ezan da okundu. <laughs> Şimdi şöyle devam edelim. Abi hadi lan şu altın sandıklardan da bir tane çıkarsan çok tatlı olur da. Dev iskelet yani şifacı. Bu abi güzel. Şöyle bir bakıyorum. Daha iyi olabilirdi ya. Hadi bakalım bir tane Efso buradan almak istiyorum ya. Şimdi biz Joker kartı Efso kartı olarak sayalım abi, onu söyleyin siz bana. Burada 70 tane ok. Ne diyorsunuz?
Sayalım bence abi.
Yani sayılır abi. Bak bir tane daha var.
Tamam abi onu kenara yazdım. Hadi abi. Ya gene çıkmadı ya. Goblin kafesi. Abi en azından kartlar iyi yükseliyor. Baya baya bir birim açtık. Joker kart 2 oldu. Hadi bunu da sayalım. 2 tane diyelim. Tamam mı? Geçiyorum. Ayna. Abi ayna verme ya. Mega Minyon'u seviyorum. Bak bu aralarda çok kullanıyorum. Güzel kart benim için. En önemlisi abi benim için bu kitaptı. Gerçekten bu kitabı çok istiyordum. Direkt bitireceğim birimler olduğu için. Buralara kadar okeyiz. Abi alt kısımdan başlayalım. Bu sandık zaten çöptü. Çöp olmasına rağmen bayağı benim için işimi görecek kartlar verdi bana. Onu söyleyebilirim. Çünkü hesap düşük olduğu için ne verirse kar abi. Evet. Top arabasını açtık. Çok iyi. Prens 2 tane. X yayı. Güzel abi. 15 tane iskelet ordusu. Ulan bir tane de olsa bak iskelete direkt seviye veriyorduk. Neyse bakalım belki çıkar. Burada bir tane de efso alıyoruz. Bu üçüncü kart oldu. Ne geliyor abi? Ne geliyor? Yaşlı cadı. Daha öncekinde de çıkarmıştım abi ya. Neyse seviye veririz yaşlı cadıya. Abi hadi bakalım. Bu da Joker sandığımız. 9500 altın. 200 tane sıradan. 55 tane. 15 tane. Bir tane de burada Joker kartımız. Efso'yu alalım. Kaç oldu abi? 3-4 tane oldu herhalde.
4 tane oldu abi.
4 tane çok iyi. Buraya kadar hepsini açtık. Tamam. Şimdi şunları kullanalım. Sıradan kartları abi neye vereceğimizi belirlememiz gerekiyor. Şimdi ben genelde direkt aslında şu Elit Barbar'ı bitirmek istiyorum. Yakın zamanda Elit Barbar oynayabilirim diye düşünüyorum. Bak şu an oynamıyorum ama yakın zamanda işimi görür diye düşünüyorum. Ve yarasayı bu araları yükseltiyordum. Aslında yarası da 12'ye atılabilir. Ama ben gene de 258 tanenin abi şu Bitirelim ya. Elit bar var. Vallahi aradan çıksın istiyorum. Bunu vereceğim. Hemen şurayı bitirelim. Tamam. Yükselteceğimiz kartlar arasına girsin. Ender kart kısmına gelelim. Ender'de tabii ki benim tamamen ilk amacım binici. Biniciyi 13 attıktan sonra ilk amacım 14'e göndermek olacağı için arkadaşlar. Abi sağa sola bakmadan, hiç uğraşmadan 750 kart da istediğini bildiğim halde ortalama 730 kart lazım. Ama abi az az ufak ufak gideceğiz ve biniciyi bitireceğiz. 197 tane kartı direkt veriyorum. Gitsin. Sıradandan devam edelim. Elimdeki son sıradanla şu an şuradaki hemen yarasayı bitirelim. 28 tane kaldı. Şunu da abi ver şuraya gitsin. Tamam, bunlar da elimizden çıksın. Ne kaldı? Destansı. Destansı noktası benim için çok önemli. Çünkü şurada direkt fıçıyı abi seviye vereceğim. O bir aradan çıksın. Onun haricinde 20 tane daha var. Şöyle bakıyorum. Peka'yı kullanmadığım için bir tık bekleyebilir. Balon aslında lazım olur diye düşünüyorum ama balon da Ömer'in destesinde bana çok lazım oluyordu. Ömer de sürekli bana onu öneriyor. Ömer basayım ya. Ne diyorsun?
Balon bas abi.
Değil mi?
Balonu bas.
Aynen, balon sen çok söylüyordun bana. Balonu basalım abi. 19 tane kaldı. Balonu değerlendireceğiz. Şimdi Joker karttan abi Efso Joker kartımıza bakalım. Ben burada genelde artık net olarak şu birimi kullanıyorum diyemem ama balıkçı işimi görüyor gibi. Sizin öneriniz var mı? Bir onu dinlemek istiyorum.
Haydut güzel kart abi.
Haydut diyorsun. Ömer.
İş yapar.
Abi ben bir tane şu büyülü okçuya bir tane vereyim abi. Tamam, bu bir seviye alsın. Daha sonra diğerine geleceğim. İki tane kartımız var. Haydut mu diyorsunuz abi? Ses.
Abi ben haydut tarafındayım ama
Vallahi abi düşünüyorum da neye basacağını bilmiyorum <laughs> açıkçası.
Abi
şimdi şey de yapabilirsin ama Ali abi.
ben
Ha, onu bak
ilk sırada şu 9'ların hepsini bir 10'a atayım diyorum ya.
oduncuya ver abi o zaman.
Aynen. İlk sırada tabi bir 9'ların hepsini bir üst seviyeye atalım.
Elit barbar kullanacağım.
Haricinde zaten diğerlerini yükseltebildiklerimizi yükseltiriz. Şimdi son kutu olan Klan Savaşı'nda gelen kutumuzu da açalım. Açılımımızdan sonra savaşlara o şekilde devam edelim istiyorum. Savaş sandığını birinci olarak bitirdik bu sezonda. Hemen abi şöyle 1890 altın. Bunun yanında 209 okçu. Keşke Joker kart verseydi daha iyi olurdu. Farklı birimde kullanabilirdim. Ama gene güzel, eyvallah. Burada 54 tane iksir toplayıcı. Eyvallah ve abi. Destansı olarak köstebek verdi. 6 tane. Genel olarak şu noktalarda kullanmadığım kart ama gerçekten işime yarayacağını biliyorum. Ve efsane efsa geliyor. Hadi güzel bir şey ver be.
Oduncu verdi. Eyvallah. Bunu da seviye verecektik zaten. Üçüncü kart oldu. Hemen şöyle ekleyelim. Birinci olarak bitirdik. Artı yüzde burada puanımızı aldıktan sonra hemen diğer abi klan savaşı için alıştırma günümüz açıldı. Dostlarım, klanımıza alım mevcuttur. Bilginiz olsun. Bundan daha önce de bahsetmiştim. Hemen şöyle geleceğim klanımıza. Arkadaşlar an itibariyle YouTube CGKOSE yazarak bulabilirsiniz veyahut şöyle klan etiketini görüyorsunuz. Bu şekilde de klanımıza katılabilirsiniz. Artı 4000 üzeri kupaya sahip olmanız yeterli ve genel olarak aktif olan arkadaşları aramızda bulunduruyoruz. Sizler de onlardan biriyseniz mutlaka aramıza katılmayı ihmal etmeyin. Gelmişken bir de kart isteği atıyorum. Bu arada hemen şey yapmıştım. Yani Valkyrie'yi bitirmeye çalışıyorum. 11 yapacağım. Abi hemen şundan da bahsetmem gerekiyor. Ligin ilk günü olduğu için arkadaşlar bugünü de daha sonra araya eklemem gerekli. Pass Royale'i aldım. Artık sıraya koyarak hızlı şekilde ilerlemeler kaydedeceğim. Buradaki biriktirdiğim kutuları da sezon sonunda hepsini sizinle beraber açacağız. Şu anın işi değil. Bunu da önümüzdeki sezona kadar biriktirmeyi planlıyorum. Son olarak bahsettiğim gibi şöyle flama kutumuz vardı. 3 tane açacağız. Umarım güzel şeyler alırız. Oo abi bak bunu seviyordum. Bu güzel oldu. Şimdi yüksek şanslı olanlara bakalım. Ender, oldukça ender. Umarım abi şöyle bir şey verse ne kadar güzel olur ya. Vallahi var ya acayip, bak şu da çok mükemmel duruyor. Ulan iki tane daha hakkımız var be. Hadi yapıştır, güzel bir şey ver. Hadi. Hadi abi. Abi yani çok ahım şahım değil bana göre ama gene güzel abi, fena değil. Ulan bir tane daha istiyorum. Hadi lan. Güzel bir şey. Ya <laughs> abi ya mezarlık artık. Bunu istemiyordum ya. Şunlardan birini verse oldukça ender ama şu dekorasyon abi çok mükemmel duruyor ya. Ben genel olarak tabii kullandıklarım vardı. Şöyle gelelim, başka açamıyoruz değil mi? Tamam. Nasıl bunu değiştireyim abi? Şöyle bir üzerinde oynama yapalım. Gelelim abi. Öncelikle şu arka plandakini. Aslında şu anki de güzel ama şöyle bir değiştirelim. Farklı bir hava katsın. Tamam, şu noktaya karışmayacağım. Bu şekilde devam edebiliriz. Abi bu arada abi gerçekten kartlar iyi yükseliyor. Yükselmeler kaydediyor. Altına ihtiyacım var. Bak altın sıkıntımı çekeceğimi daha önce siz bana yazmıştınız ama şu an gerçekten çekiyorum. Kartlar yükselmeye devam ediyor. Yükselecek kartlar var ve altın bilet eminim ki yani biz altın bilet diyoruz Clash of Clans'tan dolayı ama çok işimize yarayacağından şüphem yok. Hemen şu arkadaşım da yardımcı lider yapmam gerekiyordu. Gerçekten adam gibi adam. Yani benim modlardan biridir. Hemen şöyle yardımcı yapalım. Klanınıza hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen saldırılara geçelim.
Liglerimizi yükseltiriz. Binici noktası.
Mesela balon otobüs testleri de var.
Şimdi bu senin desteğe geldim. Ben normalde şu desteği kullanıyorum. Nerede benim desteği? Ha, birinci sıraya koymuştum. Benim destemde iskelet ordusu, bir tane daha iskelet bulsam seviye alıyormuş bu arada. Ona veremedik. Ama şöyle yükseltebildiğimiz kartları yükseltelim.
Biliyorum.
Daha çok aslında lazım olanları yükseltmek istiyorum. Goblin fıçısı 35.000. Of. Ama var ya, Goblin fıçım da 12 oldu. Daha boru değil.
Bak gelsin abi ya.
<laughs> Valla bir tane destansı şey bulsam ona seviye vereceğim yani. Bu da tamam 12 oldu abi. Çok tatlı oldu ya. Ona 12 yapmam acayip derecede beni mutlu etti. Şuradan madenci 5000. Madenciye de şöyle verelim. Bunların ustalığına da verdim aslında ben. Bunlar da yükseldi. Yaşlı cadı 5000 kurtarmıyor.
Bunun kaç level abi?
Binicim şu an 12'ye mi gidiyordu?
Para yok.
Ha, 12 13'e gidiyor. Daha sonra 13 olduğunda kartla 14 yapacağım abi.
Abi kitapla mı?
Aynen, kitapla direkt 14 yapacağım.
Hmm. Tertemiz güzel.
Kitabı onun için bekletiyorum. Burada kutular noktasında herhangi bir şeyimiz kalmadı. Bayağı güzel ilerledik. O halde bir savaş akar abi. Kendi destemi seçeyim hemen.
Kaplan.
Bir savaş akar. Güzel de bir savaş yapıştıralım bunun üzerine. Tamam, kontrol ettikten sonra. Hadi bakalım. Bu arada 5050'ye kadar çıktım da arkadaşlar. Kartların biraz gelişmesi lazım. Bunun için herhalde bir sezon daha bekleyeceğiz. Önümüzdeki sezonda... Oğlum bu ne lan, yere düşmüş. Önümüzdeki sezonda <laughs> direkt şey yapmam lazım. Pass Royale'ı alıp hızlı şekilde geliştirmem lazım. Rakibimiz Hindistanlı abi. Gelsin bakalım. Gelsin. Şöyle bir cellatla başladık. Evet. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle Mega Şövalye'yi arkasından vereceğim. Oradan bebek ejderli iksirini kullanmayı tercih etti. Arkasından şöyle. Şöyle dönün abi buraya doğru. Tamam. Mega Şövalye güzel hasarını vermeye devam ediyor. Bu arada ben neden oyunun sesini açmamışım ya? Yeni fark ettim biliyor musun? Bu oyunun da benim yanımda abi sesi olmadan sanki oynanmıyor gibi. Şöyle bir girelim. Abi şu madenciyi tutsam iyiydi ya. Abi çok sert geldi. Bebek ejder orayı tutamaz hepsini. Lan tutun lan. Allah'ım.
Kule gitti abi.
Gitti abi gitti. Ama onun da kulesinin canı az da dur bakalım. Neler olacak? Biz bitti demeden bitmez abi biliyorsun. Şuradan çevirelim. Abi Allah aşkına vur lan şunlara. Hepsinin bir tomrukluk canı var ama hala direniyorlar. Biraz sert atakla kalkmam lazım.
Rakipte 7 level cellat var ya.
Harbiden lan. Ben de ona şaşırdım biliyor musun? 7 seviye cellatı neden atma gereksinimi duydu acaba? 12 seviye bebek ejderle geliyor. Tamam gelsin abi. Binici vurabilecek mi? Şöyle dön bir sen.
Vuracak.
Benim kartlar sanki aşağıya geç düşüyor gibi hissediyorum ya. Bilmiyorum.
Hadi sana bak.
Ha?
Sana bak sana. 14.
Aynen aynen onu tutacağız ya. Kaçarı yok yani.
Orayı bekletiyorum. O kontrol altında. Cellat çabuk gel lan. Vurdurma daha fazla. Sol kuleye oynayayım. En son oraya bir tomruk atar orayı çeviririz. Orada sıkıntı yok. Dön buraya. Şöyle bombacıyla gidelim. Şöyle tomrukla orayı aradan çıkartalım. De hasar vermiş oluruz. Şöyle iskelet ordusuyla kuleye hasarımızı iyi verdik. Cellat'la biraz geriden gelmek istiyorum. Hedef şaşırtalım. Dön buraya abi. Abi olur mu, ne diyorsunuz? Dönüyor gibi.
Bence olur abi.
Gelir gelir.
Binici.
İlk gelir. Ağır destesi.
Binici bas. Şöyle tomrukla.
Abi binicini
Binici hadi vur.
altın abi helal.
Güzel.
İşte bu abi. <laughs> Lan maç bitmemiş. Ha, süre sayıyormuş daha. <laughs> Ben maçı erken bırakıyorum kule yakıldıktan sonra abi. <laughs> Bir an garanti geldi gözüyle bakıyorum yani. Güzeldi abi. Uzun zaman sonra gümüş sandığımızı alabildik. Çünkü sürekli kutu biriktirdiğimiz için kutuları açmaya bırakamıyorduk abi. Güzel oldu bu. Şunu da hemen açmaya bırakalım. Valla gelişmeler güzel devam ediyor. Şurada zaten isteklerimizi seri atıyoruz. Arkadaşlar klanımız aktif, aramıza aktif oyun oynayan, bağış yapmayı seven 4000 kupa üzeri dostları bekliyoruz. Şimdiden haber vermiş olalım. Klan kodumuz bu şekilde. İsmi de zaten ekranda görüyorsunuz. Aramızda sizleri de görmekten mutluluk duyarız diyelim. Videoya mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.